Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım.
Sağına. Evet. Bir tane daha attın oğlum sağına hemen. Çok acil sağına bir tane daha. Ananı sikeyim. sekiz spin. Ne? Karabaş ama buraya premium sembol atmazsan senin ben amına koyayım Karabaş. İnanılmaz. Full line Q. Alayım da götüme sokarım. Karabaş. Yine full line Q. dört line oluyor mu buradan böyle? Oluyormuş. Bu da da full line. Evet oğlum. Aferin oğlum. Profit'in kralı amına koyayım. Ka- Nereden döndük yine ya? Hadi şuraya bir kere Karabaş at hadi üç yüz x ya sadece. Full bari. Yine de güzel hit. Güzel hit. Güzel hit. Güzel hit. Güzel hit. elli k. On beş yüz x belki. Satın almıyorum, hayır. Aferin oğlum. Doldur oğlum arayı. Bir beş yüz x falan bir şey de ya. Sağ tarafa da at amcık. Çok güzel. İki tane full line white var. Onunu sikeyim. Oha, bunu amına koyayım. Nice. Amına koyayım. Güzel. İyi durumdayız. İyi durumdayız.
Kim kimi koparıyor kendi payına amına koyayım.